Mona Rosa Siyah güller Ak ah güller Geyvenin gülleri Ve beyaz yatak Kanada kırık kuş Merhamet ister Ah senin yüzünden Kana batacak Mona Rosa Siyah güller Ak ah güller Ulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlarda. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Bulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek anlam ona Roza. Ben bir deliyim. Açma pencereni. Perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığa. Bir Nisan yüzü, bir kapı sesi. Seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli oluyor bir kadın denizin dibinde geziyor gibi ellerin ellerin ve parmakların zaman ne de çabuk geçiyorum ona saat 12'dir söndü lambalar uyu da turnalar girsin rüyana bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar zaman ne de çabuk geçiyorum ona Akşamları gelir incir kuşları, Konar bahçe'nin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Monaroza, bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında ki ben monaroza bulurum seni kırgın kırgın bakma yüzme roza henüz dinlemedin benden türküler benim aşkım sığmaz öyle her saza en güzel şarkıyı bir kurşun söyler kırgın kırgın bakma yüzme roza artık inan bana muhacir kızı dinle ...ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavisızı... ...alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Ben bir şarkı, ben bir türküyüm... ...ben Meryem'in yanağındaki tüyüm. Beni bir azizin nefesi uçurur. Kalbimde Allah'ın elleri durur. Cici ayaklarım iplikle bağlı. Ben onun sılası, kendimin gurbetiyim. Ben bir azizin hasreti, ben Meryem'in yanağındaki tüyüm. Yağmurlardan sonra büyürmüş Başak. Eyvalar sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o ok kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen. Bir tüy ki kapalı gece ve güne. Altın bilezikler o ok kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ah güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanada kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Bunlar Rosa, siyah güller, ak güller.